Arkadaşlar merhabalar, bu videomda çak denemelerin çözümlerinde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yani şu kitabın içindeki denemelerden bahsediyorum. Çak neydi? Çember, analitik, katı cisim, çember analitiği ve dönüşüm geometrisiydi. ÖSYM'nin en kaliteli soruları sorduğu kısımdı. İşte bu kısımdan toplamda kırk deneme var. Sonrasında artı on denemede geometri A Y T branş denemesiydi. Şimdi çak kısmındaki denemelerden deneme yirmi beşin çözümünü yapacağız sizinle birlikte. Kitabımızda sayfa numarası elli üç ve elli dördü çözeceğiz. O zaman hazırsak çak kısmındaki yirmi beşinci denemenin çözümü gelsin bakalım. Şimdi birinci soruda bir kağıda aşağıdaki gibi yazılmış soruyu çözmek isteyen Aylin kağıdın bir kısmı yırtıldığında verilen uzunluk ölçülerinden birini okuyamıyor. Soruyu okuyalım o zaman. A noktasından geçen bir doğru B merkezi çembere T noktasında teğettir. Hemen şekli çizelim mi dostum? Şekli çizelim, şöyle bir bakalım. Bir çember çiziyorum ve çemberin merkezi B olarak verilmiş. Şurada bir B merkezli bir çember var. A noktasından geçen bir doğru da çembere T noktasında teğetmiş. Hemen T noktası ve A'yı da yazdım. A noktası ile çember arasındaki en kısa mesafe tam merkezden geçtiği zaman oluyordu bu. Şu şekilde. Yani şuradaki uzunluk oluyordu. En bombeli, soldaki en bombeli kısım. İşte burası altı birim olarak verilmiş. Ve en uzun mesafede, en uzun mesafede hop buradaki en bombeli kısımdı. Yine merkezden geçtiği zaman oluyordu. İşte bu soru işareti olarak verilmiş bize. Yok, burası verilmiş bize. Tamam. Şuranın ne yazdığını bilmiyoruz ama. Buna göre A T uzunluğu kaç birimdir? Hmm. Aylin daha sonra arkadaşından sorunun doğru cevabının on iki birim olduğunu öğreniyor. Yani A T uzunluğu kaç? Bu soruluyordu. A T uzunluğu da on iki olduğunu öğrenmiş. E burada merkez varsa, teğet varsa çektik yapalım. Hocam burası R, burası R. Yap burada Pisagor bağıntısını. Pisagor bağıntısını yapmaktansa hissedelim kardeşim. on iki varsa ya beş on iki on üçtür. beş koyduğumuzda beş on iki on bir çıkıyor. Ya da dokuz on iki on iki biraz tehlikeliydi. dokuz on iki on beş olabilir. on iki on altı yirmi olabilir. dokuz koyduğumda dokuz on iki on beş sağlaması tutuyor mu? Tutuyor. Yani R'yi böyle dokuz buluruz. E, buna göre kağıdın yırtılan kısmında yazan uzunluk soru işaretiyle gösterilen kısım. Yani bu kısım isteniyor. Yarıçapı dokuz bulduysak hocam dokuz, dokuz ve altının toplamı yapıyor yani soru işareti. dokuz, dokuz, on sekiz, altı daha kaç yapıyor? yirmi dört yapıyor. Cevap böylelikle yirmi dört çıktı. Evet, birinci soru D seçeneği oldu. İkinci soruya geldik. Bir çeyrek çemberin içine çapları bu çeyrek çemberin yarıçapına eşit olan iki adet yarım çember çizilerek aşağıdaki verilen turuncu ve mavi renkli iki bölge oluşturulmuştur. Oluşturulan iki bölgenin çevreleri farkı üç pi, yani şu ikisinin çevreleri farkı. Oluşturulan iki bölgenin. Bir bu eksi bir de bu diyeceğiz arkadaşlar. Bunların çevreleri farkı verilmiş bize üç pi. Buna göre iki bölgenin alanları toplamı nedir diye soruluyor bize. Şimdi alanlar toplamı verilmiş. Saçma sapan yerlerdeki alanlar toplamı bize sorulduğunda alan taşıma yapıyorduk. E alan taşıma yapacağız hocam. Yani buradaki alanı gelip şunun yanına koyacağız büyük ihtimalle. Hocam buradaki biz daire parçasının da alanlarını taşıyabiliriz. O yüzden burada ne yapmak zorundayız? Hop bir daire parçası oluşturayım. Şimdi yarım çember de var burada. Bak yarım çemberde bu yarıçap R R, bu yarıçap R R verilmiş bize.
E hocam burada yarım çember verildiğinde genelde çapı gören çevre açı doksan derece çok işimize yarıyordu. Hop burası doksan derece. Aynı şeyi burada da yapsam hocam bu da doksan derece ki amacım zaten benim şuradakini şuraya taşımak. O yüzden burada kiriş oluşturma tekniği de diyebiliriz aslında buraya. Mantığını da söylüyorum. Çapı gören çevre açı doksan dereceleri yapıştırınca aa hocam bu doğrusal oldu. Çünkü niye? doksan doksan yüz seksen doğrusal oldu. E şimdi hocam bu iki R bu iki R. Açıları da yazalım o zaman. İkizkenar dik üçgen çıktı kırk beş kırk beş. E hatta burası da kırk beş burası da kırk beş oldu. Dolayısıyla şu kiriş, şu kiriş ve şu kiriş birbirine eşit oldu. Şimdi alanı taşıyabiliriz. Eş çemberlerde ya da aynı çemberlerde eşit kirişlerin ayırdıkları alanlar birbirine eşitti. Gel buradakini iptal et. Bak şuradakinde çizgideki şu alanı iptal et, buraya taşı. Geldim buraya taşıdım. Gel şuradakini de iptal et. Şu yayda eşit kirişlerin ayırdıkları alanlar birbirine eşit, buraya taşı. Buraya taşıdım. Şimdi taralı alanlar toplamını rahat bir şekilde bulurum. Taralı alanlar toplamı tam olarak burası yaptı. Onu da çeyrek dairenin alanından üçgenin alanını çıkartarak olaya ulaşacağız. Ama öncesinde bir şey verilmiş. Oluşturulan iki bölgenin çevreleri farkı demiş. Çevre yay uzunluklarına gireceğim. O zaman burada eşit kirişlerin ayırdıkları yaylarda yorum yapalım yine. Çizgideki kirişin ayırdığı yay, şuradaki yay şöyle yuvarlak diyecek olursam. Hocam buradaki de yuvarlak olmaz mı? Olur. Eş çemberler olduğu için buradaki de eşit kirişin ayırdığı yay burada da eşit olacak. Eşit kirişte. E o zaman burası da aynı zamanda aynı yay üzerinde eşit kirişlerin ayırdıkları yaylar birbirine eşit. Burası da aynı yuvarlak oldu. Şimdi iki bölgenin çevreleri farkı. Hocam şuraya bir A diyeyim. Şurada bir B, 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 B diyeyim istersen. Şimdi mavinin çevresine A artı iki B değil mi? Evet, artı değil. Eksi nedir? Hocam bunun çevresi A artı iki B eksi bunun çevresi iki B. Oo, ne yaptı? A yaptı. A da çeyrek çemberin yani iki pi yarıçapı da iki R ya. iki R bölü dört değil midir? Evet, bu üç pi olarak verilmiş. Çeyrek çemberin yay uzunluğu yani çaktırmadan onu sormuş burada. O zaman burada hocam dörtler gitti. Pi'ler gitti. R'yi buradan kaç buluruz o zaman? üç olarak buluruz. Evet, R üç oldu. R üç olduysa burası kaç yaptı? altı yaptı. Şimdi taralı bölgenin alanı nedir? Şuradaki bölgenin alanını bulacağım. O da çeyrek dairenin alanından yani pi r kare bölü dörtten neyi çıkartıyoruz? Üçgenin alanını. Şu üçgenin alanı altı çarpı altı bölü iki değil midir? Dik üçgen olduğundan dolayı. altı çarpı altı bölü ikiyi çıkartacağım. otuz altı bölü dört dokuz pi yapar. Eksi on sekiz mi yaptı? Evet. Cevap böylelikle C seçeneği oldu ikinci soruda. Evet, gerçekten güzel bir dairede alan taşıma sorusu. Uzun yani Ö S Y M böyle üç yılda bir alan taşımayla ilgili soru soruyor. O yüzden lütfen bu soruya dikkat edin. Güzel bir soruydu.
Geldik üçüncü soruya. Dik koordinat düzleminde bir kenarı x ekseni üzerinde bulunan A B C'de eşkenar dörtgeni. Eşkenar dörtgen olduğu için direktman bu açıortay diyebiliriz. Köşegen çizilmiş burada. Açıortayı şöyle gösterelim istersen. Sonra valla burada şey verilmiş. Y eşittir iki x artı iki. Bu şekilde y yalnızken bu iki direkt y ekseni kestiği yer değil miydi? Ya da x yerine sıfır yazdığımızda y'si iki oluyor. Hocam y'si iki oldu. Yani şuradaki uzunluk iki oldu. Ve hatta burada x yerine ben sıfır yazarsam y de iki oldu. Tamam, y'si iki oldu. Bir de y yerine sıfır yazarsam ne oluyor? Hocam sıfır eşittir iki x artı ikiden x'i de buradan eksi bir olarak buluruz. iki x eşittir eksi ikiden x de eksi bir çıkar. Yani buradaki uzunluk da bir çıktı. Sonra ne yapacağız? Hocam burada ne güzel bir şey yakaladık aslında. Ne yakaladık? Şurada bir, şuraya alfa alfa diyecek olursak ya eğim direkt iki bölü bire eşit oldu. Hmm. Hatta iki bölü birden burası iki, burası bir. Zaten eksenleri kestiği yerlerden bulduk. Eşkenar dörtgenin bir kenarın uzunluğu da dört, beş verilmiş bize. Hocam beş, beş ve burası da beş mi? beş. E buradan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Buradan sonra bir işlem yapacağız. Yani bir dik çizeceğiz galiba. E dik çizelim. Nereden dik çizelim? Şuradan dik çizersem böyle şuradaki tanjant alfayı ben kullanamayacağım burada. Ama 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 şuradan dik çizersem olacak galiba. Şuradan dik çizecek olursam arkadaşım. Şuradan dik çizdiğim zaman da şuradaki dik üçgende tanjant alfa nedir? iki bölü bir değil midir? Evet hocam. Şuraya bak şimdi. Tanjant alfa zaten buradaki iki bölü bir ya da eğimden dolayı da gidebilirsin iki bölü bir. iki a ise buraya a diyebilir miyiz? Evet. Şurası iki a ise burası ne olacak? A olacak. Bir kenar neydi zaten? beşti. Şu kenarın tamamı beşti. O zaman buraya beş eksi a kaldı. Hocam burada bir dik üçgen çıktı karşıma. Dik üçgende beşin karesi eşittir iki a'nın karesi artı beş eksi a'nın karesi deyip işlem işlem işlemle a'yı bulurum. Ya da ne üçgenidir bu? beş varsa büyük ihtimalle üç, dört, beş üçgenidir. O zaman a yerine bir yazarsam dört oluyor. iki oluyor burası. Olmaz. A yerine iki yazarsam evet oluyor galiba. A yerine iki yazdığımda burası dört oluyor. A yerine iki yazdığımda burası da üç oluyor. üç, dört, beş üçgeni çıktı karşıma. Güzel. A'yı kaç bulduk böylelikle? iki bulduk. Şimdi bizden D noktasının koordinatları toplamı isteniyor. D noktası. Hop buradan dik çizdik. Arkadaş buradaki açı beta açısı. Buradaki açı da beta açısı değil mi? Yani şu üçgenle şuradaki üçgen ne oldu? Benzer. Hatta doksanın karşısındakiler aynı olduğu için eş üçgen değil mi? Eş üçgen. Bu üç, dört, beş üçgeni. Yani burada beta'nın karşısı dört. Burada da beta'nın karşısı dört olacak. Ya da yükseklik dört olduğundan dört yazarsın. Burası da üç çıkar. Şimdi D noktası kaç birim solda? dört birim solda. Eksi dörde. Kaç birim yukarıda? dört birim yukarıda. O zaman eksi dört artı dört koordinatlar toplamı kaç yapar? sıfır yapar. O zaman üçüncü soru C seçeneği oldu dostlar.
Geldik dördüncü soruya. Dik koordinat düzleminde kenarlarından biri x eşittir a doğrusu üzerinde bulunan bir eşkenar üçgenle ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Hmm. Ağırlık merkezi iki altı ve x eşittir a doğrusu üzerinde bulunmayan köşesinin orijinal uzaklığı on birim olarak verilmiş. Ne yapacağız? Analitik düzlem çizeceğiz. Hadi analitik düzlem çizelim arkadaşım şöyle. Analitik düzlem çizip yorumlayacağız. Şimdi x eşittir a doğrusu. X, a'nın burada pozitif mi negatif mi olduğunu bilmiyorum. Rastgele bir tane x eşittir a doğrusunu şöyle bir çizeyim arkadaşım. X eşittir a doğrusunu şöyle bir çizdikten sonra. Burada e, bir kenar, bu kenar üstünde ya, o zaman bizim üçgenimiz ya böyle sola doğru olacak ya da sağa doğru olacak arkadaşım. Eğer x eşittir a doğrusuysa. Bir de ağırlık merkezi neredeymiş? ikiye altı noktasındaymış. İlk etapta biz ne yapalım? Hocam bu üçgenin, eşkenar üçgenin sol tarafta olmasını düşüneyim ben bu şekilde. Şurası x eşittir a doğrusu ve ağırlık merkezi de neredeymiş? Burası ikiye altı noktası. Bu ikiye altı noktasını kullanayım. Bir de orijinal olan uzaklığı da on birim. Nerenin orijinal olan uzaklığı? X eşittir a doğrusu üzerinde bulunmayan köşesinin. Şu köşenin de buraya olan uzaklığı da on birim olarak verilmiş. Şimdi burada yorum yapalım. Şu ağırlık merkezinden geçen ne olacaktır? Yükseklik olacaktır. Kenar ortay ya da yükseklik olacaktır. Şimdi ben böyle gelecek olursam buranın şöyle geldiğimde buranın iki olduğunu biliyorum. E, y'sinin de altı olduğunu biliyorum. Yani burası ne olacak o zaman? altı olacak. Hatta sen buradan da dik çizsen şu onu kullanacaksın ya. Hocam altı, altı, sekiz, on üçgeninden burası sekiz çıkar. O zaman sekiz, iki daha kaç yaptı? on yaptı. Yani şurası on yaptı. Ağırlık merkezinde bire iki oran vardır. Dolayısıyla burası da beş yaptı. Yani yüksekliği kaç yaptı burada? beş yaptı. Zaten bu üçgenin yüksekliği on beş yaptı pardon. on beş yaptı. Yani şu değer yaptım arkadaşım. Yaptı. Eyvallah. Devam edelim şimdi. İkinci bir durumda ne? Hocam burada biz bunu çizdikten sonra şu da olabilir dedik. X eşittir A doğrusunun sağ tarafına doğru da olabilir dedik. Hemen onu da çizelim. X eşittir A doğrusu buyken, şu şekildeyken X eşittir A doğrusu. Üçgenimiz bizim şu şekilde de olabilir dostlar. Şöyle de olabilir. Böyle olduğunda bir eşkenar üçgen. Ağırlık merkezi neredeymiş? ikiye altı noktasındaymış. Bunu böyle gösterelim. Hocam geldim buraya. Burasının iki olmasını göstereceğim şöyle. Şurasının da altı olmasını göstereceğim böyle. Yani şu uzunluk altı yaptı. Ve şu x eşittir A doğrusu üzerinde olmayan köşesinin şuraya orijinal olan uzaklığı da on birim verilmişti. O zaman ben buradan şu dikse bu da dik olacak. Bu yükseklik devamı bu kenar ortay olmak zorunda. Şimdi burada ne yapacağım? Şu on birimi de kullanacağım. Hocam şuradan dik çizersem altı ise burası da altı yapar. altı sekiz on üçgeninden sekiz yaptı. Dolayısıyla buraya kaç kaldı? altı kaldı. Hocam bu altı şuradaki dikdörtgenden dolayı burayı da altı yapar mı? Yapar. altı iken altı. Bak dikdörtgenden dolayı. Hocam burada bir de ne var? ikiye bir oran vardı ağırlık merkezinde. E altı ise o zaman burası da kaç olur? üç olur. Yani yükseklik kaç yaptı o zaman? dokuz yaptı. Yükseklik dokuz da olabilir. Önemli olan neymiş burada? X eşittir A doğrusunun sol tarafında mı sağ tarafında mı diye düşünmek lazımmış arkadaşlar.
Evet, bu şekilde düşünüp ona göre işlem yapacağız. Ve ağırlık merkezi şeyde oluyor. Ha, bu arada x eşittir a doğrusu e, negatif bir sayı olamazmış demek ki. Negatif bir sayı olursa düşünelim bakalım. X eşittir a doğrusu bu şekilde olursa e, üçgenimiz bu şekilde olamaz. ikiye altıyı içine alamaz. Şu şekilde olmak zorunda. E, bunun buna olan uzaklığı da on olacak. E, şu ağırlık merkezi de ikiye altı. Valla tam şuraya denk geldiği zaman sanırım şu şekilde karşılaşacağız zaten ya. Yani x eşittir a doğrusu tam oraya denk gelmiyor. Buraya denk gelmiyor. Çünkü e, fazla kısmı şu şekilde olabilir mi? Deneyelim yine de ya. Dur bir dakika. X eşittir a doğrusu negatif olsaydı, a negatif olsaydı. Şu biraz daha yakın çizeyim şuna. Şuraya çizeyim. A ve üçgenimiz de böyle olursa eğer şu ikiye altıyı kullanacağım. Şimdi buradaki ikiye altı noktasını kullanacağım. Hocam şöyle geldiğim zaman burası iki, burası da altı. Şu dikey uzunluk altı. Ve ben şu uzunluğun da on olduğunu biliyorum. Şuradan dik çizdiğimde hocam burası on sa burası da altı ise burası altı sekiz on üçgeninden sekiz çıkıyor burası. E sekiz çıktığında da buraya altı kaldı. altı kaldığında da burası da altı yapıyor. E burası da yükseklikte kaç yapacak? üç yapacak. altı üç daha dokuz yapacak. Ha, önemli olan sağ taraf ya da sol tarafında olmasıymış. Bak burada A pozitif olduğunda da A negatif olduğunda da şuradaki değerler aynı değer çıkıyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. A'nın negatif olma durumunu da incelemiş olduk. Kafada bir soru işareti kalmasın. Evet, dördüncü soru böylelikle ne yaptı? bir ve üç yaptı dostlar. Yani dördüncü soru C seçeneği oldu. Bu da güzel bir soruydu. Geldik beşinci soruya. Dik koordinat düzleminde bir tanesinin denklemi şu olan. Bu ne demek? Hocam merkezi beşe on demek. Yarıçapı da beş demek. Şimdi şuradan şu merkeze gelecek olursam, merkez teğet çektik yapacak olursam yarıçap beş. E beş ise burası da beş. Sadece apsisi beş olan bu nokta var. Diğerlerinin apsisi beşten büyük. Yani merkeze beşe on olan yarıçapı da beş olan çember direkt bu çemberin denklemi verilmiş bize. Güzel. Sonra ne yapacağız? Bu çemberlerden x eksenine en uzak olan çemberin merkezinin apsisi yirmi üç olduğuna göre ordinatı kaçtır diye soruluyor. Şimdi çemberler birbirine değdiği zaman ne yapıyorduk? Merkezleri birleştir yapıyorduk. Buranın apsisi verilmiş bana. Buranın apsisi kaç verilmiş? yirmi üç verilmiş. Hemen geldim şurayı yirmi üç dedim. Hocam şurası yirmi üç birim uzunluğundaysa buraya ne kaldı o zaman? on sekiz kaldı. Ve bunların da beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz olduğunu biliyorum. Amacım dik üçgen oluşturmak. Al sana dik üçgen. E şöyle bir dik üçgen. Dik üçgende şu hipotenüs otuz. Hocam şurası kaç? on sekiz bulduk zaten burayı. Bu altının üç katı, bu da altının beş katı. O zaman burası da ne olacaktır? altının dört katı yirmi dört olacaktır. Yani şuradaki uzunluğu yirmi dört bulduk. Ordinatı kaçtır diye soruluyor. Buranın ordinatı soruluyor bana. Şu uzunluk soruluyor. E ben şuraya kadar yirmi dört buldum. Şuradaki uzunluğu da zaten beşe on olduğundan dolayı şurasının on olduğunu biliyorum ya. Yazmamışım ama on orası. Onu atlamışız. E toplamda kaç yaptı o zaman burası? otuz dört yaptı. Yani beşinci soru D seçeneği oldu dostlar. Geldik altıncı soruya.
Evet, bir döndürme sorusu, dönüşüm geometrisi sorusu. Eksi ikiye on yedi verilmiş. Hocam bir çeyrek çember verilmiş burada. Çeyrek çemberden dolayı burası doksan. Eksi ikiye on yedi dediği için doksan olduğundan direkt burası ikidir. Burası da kaçtır? on yedi yapar mı? Yapar. Çünkü y'si on yedi yapacak, bu uzunluk on yedi. Bizim için önemli olan zaten çemberde önemli olan şey neydi? Yarıçap uzunluğu. Bak yarıçap uzunluğu on yedi. Hocam burada da yarıçap uzunluğu on yedi. O zaman buraya kaç kaldı? on beş kaldı. Sonra ben bunu ne yapmışım? Burada bu nokta etrafında döndürmüşüm. Bu nokta etrafında döndürdüğümde hocam bu kenar buraya geldi. E o zaman bu kenar buraya geldiyse burası on yedi oldu. sekiz, on beş, on yedi üçgeninden doksan oldu. Ve çeyrek çember olduğu için hani açıların uzunluğu, açıların eşitliği, kenarların eşitliği önemli diyoruz ya döndürme sorularında, eş yapı sorularında. Hemen çeyrek çember olduğu için doksanı da yapıştırdım. Bak on yedi iken burayı da on yedi yapıştırdım. sekiz, on beş, on yedi çıktı. A noktasının koordinatı isteniyor. A noktasının koordinatı bulunurken analitik düzlemde bir nokta isteniliyorsa ya da verilmişse ne yapıyorduk? Eksenler olan uzakları. Ya bu uzunluk ve hangi uzunluğu bulacağım şimdi? Ya bu uzunluk ya da şu uzunluk. Her ikisini birden bulacağım. O aşağı doğru çizince şekil karışıyor ya. Şuraya doğru çizeyim ben. Sonuçta ne kadar sağda olduğu burada belli zaten. E şurada bir alfa beta'ya dalacak olursam doksanlar havada uçuşuyor. Alfa beta alfa beta. Şu uzunlukta yarıçaptan dolayı on yedi ya. O zaman bu üçgenle bu üçgen ne oldu? Benzer. Hatta doksanın karşısındakiler eşit olduğundan dolayı, on yedi olduğundan dolayı eş üçgen oldu. E alfanın karşısı burada sekiz ise alfanın karşısı burada da sekizdir. E, beta'nın karşısı on beş ise burası da on beş oldu. Şimdi A'ya baktım. sekiz birim sağda sekize. Kaç birim yukarıda? sekiz ve on beş, yirmi üç birim yukarıda yaptı. Bu koordinatlar toplamı isteniyor bizden. Yani sekiz artı yirmi üç isteniyor. Cevap da böylelikle otuz bir çıkar arkadaşlar. altıncı soru böylelikle A seçeneği oldu. Geldik yedinci soruya. Ayrıtları iki, beş ve on iki birim olan, hemen şekli çizeceğiz galiba. Dikdörtgenler prizması biçimindeki ahşap yüzeylerine paralel düzlemler boyunca kesilerek en az sayıda kare dik prizma elde ediliyor. Hmm. Arkadaş şu şekilde kenarları iki, beş ve on iki olan hemen prizmayı çiziyorum. Şu şekilde çizdim arkadaşım. Şöyle. iki, beş ve on iki. Yani şurası iki, burası beş ve burası da on iki. Şimdi ben burada kenarları ne diyor? Ee, yüzeylerine paralel düzlemler boyunca kesilerek en az sayıda kare dik prizma elde edeceğim mi? Elde edeceğim. O zaman elimdeki sayıyı olabildiğince büyük seçeyim. Mesela on ikiye ait büyük sayılardan başlıyorum. Hocam ikiye ikilik kareler elde edebilirim. Mesela şöyle ikiye ikilik kareler elde edip şöyle bir kare prizma oluşturabilirim. Ama olabildiğince yüksek sayılardan elde edeyim ki bunu olabildiğince en az şeye, e, en az sayıda kare dik prizma elde edeyim. on ikiye ait bir on iki, başka bir yerde on iki yok ki, en uzun kenar bu zaten. on ikiye ait bir kare elde edemem. Ama beş var burada. beşe ait bir kare elde edebilirim arkadaşlar. Nasıl? Hocam beş birim, şuradan bir beş birim alırız şöyle. Şuradan bir beş birim alırız şöyle.
Sonra burası beş. Burası da beş, on. Buraya ne kaldı? iki kaldı. E hocam yükseklik de iki. Burası da iki. Aa hocam şurası da kare yaptı mı? Yaptı. Bak burada beşe beşlik bir kare prizma var. Burada da beşe beşlik bir kare prizma var. Şöyle bakacak olursan. Ee, bir de ikiye ikilik ve yüksekliği de beş olan bir kare prizma var. Yani üç tane kare prizmaya ayırabilirim. En az sayı da bu olur. Diğer türlü yapsaydım. <clears throat> Hocam ikiyi kullansaydım. ikiye ikilikten şöyle yapardım. Burası iki. Sonra ikiye ikilikten bir daha yapardım böyle. O zaman burası da iki. Buraya bir kaldı. Burası da iki ya. Sonra burada da bire bir şeklinde bölmek zorunda kalırdım böyle. O zaman bir, iki, üç, dört tane olurdu. Ama ben bu şekilde yaptığım zaman şansıma burada da bir kare prizma çıktığı için burada herhangi bir bölme hareketi falan yapmadım. üç tane oldu. En az sayıda ben bu şekilde bölebilirim bu prizmayı. Kare prizma şeklinde bu şekilde oluşturabilirim. Buna göre bu prizmalardan birinin hacmi en az kaçtır? Birinin hacmi en az kaçtır? E, tabii ki en küçük olanı seçeceğim. Ya taban alanı beş, beş ve iki olanı seçeceğim ya da iki, iki, beşi seçeceğim. Tabii ki iki, iki, beş en az olandır. O zaman iki çarpı iki çarpı beş yapar. Cevap da böylelikle yirmi yapar dostlar. Yani cevap böylelikle C seçeneği oldu yedinci soruda. Evet, böylelikle bu denemeyi de bitirmiş bulunuyoruz. Sırada ne var? yirmi altıncı deneme var. O zaman ne diyoruz? Bir sonraki denemede yirmi altıncı denemenin çözümünde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Man, I've been fearless, I let 'em feel this. You know I spit it no cap when I killed this. I'm better.